Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Peugeot üç bin sekiz arkadaşlar. Aracımızda otomatik bagaj yoktu. Aracımıza otomatik bagaj uygulaması yaptık. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan dokunduğumuz zaman bagajımız açılıyor. Aynı şekilde buraya orijinal tuşumuzu koyduk. Bastığımızda bagaj kapağımız kapanıyor. Ve tabii ki aynı zamanda vakumlu. Aracımıza geldik. Gördüğünüz gibi ayağımızı gösterdiğimiz zaman açıldı. Aynı şekilde buradan bastığımızda kapatabiliyoruz. Ve, e, A V M'lere, A V M'lere gittiğimizde arkadaşlar aracımızın içindeyken burada tuşumuza bastığımız zaman bagaj kapağımız açıldı. Ve aynı şekilde bagaj kapağımız tuşumuza bastığımızda kapanıyor arkadaşlar. Müşterimiz şehir dışından bizi tercih etti. Bizi tercih ettiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.